Tak tik tak tik tak tik tak tik tika tika matematik.
Merhaba, ben Songül Akarsu. Kanalım sıfır dokuza hoş geldiniz. Matematik hayatımızda nerede karşımıza çıkacak sorusu ve türevleri benim bu serüvene çıkmamı ateşledi. Bu soruya farklı alanlarla ilgilenen öğrencilerimle sohbet ederek cevaplar bulmaya çalışacağız. Eğlenceli, sorgulayıcı, şaşırtıcı sohbetlerle birlikte şahit olacağız. Beğeni, takip, öneri ve eleştirileriniz kanalımıza boyut kazandırır. Sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum. Hi guys, I'm Songül Akarsu. Welcome to my channel zero nine. In Turkish we can say sıfır dokuz. Question of where will see math in our life encouraged me to embark on this adventure. We are gonna work to find the answer the question with my students who are interested in different departments. We will witness funny <laughs> question and amazing chats all together. Your like, follow, advice and criticism will add dimension my channel. Take care of yourself. See you.